Bölgede nasıl bir gelecek acaba bekleyebiliriz, öngörebiliriz, öngörülebilir mi onu danışacağız. Meslek büyüğümüz aynı zamanda Musa Özuğurlu bizimle birlikte. Musa Bey hoş geldiniz.
Merhaba Çiğdem Akdemir, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkürler, sağ olun katıldığınız için. Aslında hemen önce şunu sorayım.
Rica ederim.
Ben az evvel izleyicilere de yani sunarken haberi öyle ifade ettim. Çünkü son iki konuşmasında ya da Erdoğan'ın verdiği mesajda yani İsrail'e bir tepki tonu da var. Ama ilk anlarda öyle değildi.
Hı hı.
İtidal çağrısı diyerek, işte o yaşananlarla ilgili hadiseler diyerek, Dışişleri'nin açıklamasına baktığımız zaman can kayıplarını kınıyoruz şiddetle ve taraflarla temasımız var gibi bir değişikliği var gibi mi?
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle bir ton değişikliği var. Bu muhtemelen Türkiye'nin sürdürdüğü temaslarla ilgili bir durum. Yani Erdoğan'ın bu sözlerinden dolayı bir olumsuz hava hakim olacak değil, tam tersi. Muhtemelen İsrail Türkiye'nin istediği cevapları vermedi Türkiye'ye. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önceden arabulucu olma gibi bir şeyi vardı, isteği vardı. Fakat zannediyorum İsrail bunu dikkate almadı. Dikkate almayınca tabii şu anda artık böyle bir hat içerisinde yer almayacak, Türkiye alamayacak. Dolayısıyla da şimdi Erdoğan tonunu değiştirdi. Diğer yandan elbette şu da vardı. Erdoğan'ın o tonu kullanmasında, yani itidal çağrısı yapmasında aslında kastettiği İsrail tarafıydı biraz da. Yani Filistinlilerden daha çok İsrail tarafını kastediyordu. Çünkü İsrail'in bu türden saldırılar sonrasında gösterdiği tavır aynı. Ve şimdi de aynı tavrı gösteriyor. Yani çok şiddetli bir biçimde cevap vermek ve muhtemelen Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da kadrosu bunu da hesapladılar. Yani İsrail'in çok ağır bir biçimde basacağını da hesapladılar. İlk itidal çağrısı bu nedenle tamam taraflar ifadesi kullanıldı ama aslında İsrail'eydi ve şu anda beklenenden daha şiddetli bir şekilde İsrail saldırılarını devam ettiriyor. Bir yandan da arabuluculukla ilgili olarak evet teklif yaptı. Fakat Mısır gibi bir ülke var. Yani Mısır bu meseleye çok daha daha yakından bağlanmış durumda. Yani uzun yıllardır zaten Hamas'la ve diğer örgütlerle İsrail arasında yaşanan bir takım problemlerde Mısır'ın devreye girdiğini görüyoruz. Mısır'ın aynı zamanda fiziki olarak da bu meselenin yükünün altında olduğunu da görüyoruz. Yani şimdi Refah sınır kapısı tabii bombalandı son olarak. Tüneller vardı. Dolayısıyla Mısır fiziki olarak da bağlı bu meseleye. O yüzden Mısır her zaman için daha avantajlı konumda, hani tırnak içinde böyle bir takım şeylerde, böyle bir takım gelişmelerde. O yüzden Türkiye'nin şu anda çok da aman aman bir şansı yok. Elbette bu hiçbir zaman için devrede olmayacağı, dikkate alınmayacağı anlamına gelmiyor. Türkiye büyük bir ülke, herkes dikkate almak zorunda. Bu ayrı bir mesele. Fakat bu mesele özelinde zannediyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan istediği cevabı alamadı, istediği tepkiyi alamadı. Bu nedenle şimdi şeyini de arttırıyor, yani dozajı arttırıyor. Ama diğer yandan zaten böyle olsaydı da, yani nesnel olarak baktığımız zaman gerçekten de İsrail'in şu anda Gazze'ye yönelik yapmış olduğu operasyon çok ağır bir operasyon değil. Saldırılar artık çok ağır saldırılar.
Evet.
Ve bu da elbette Türkiye'de kamuoyunun bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beklentisini de değiştiriyor. Yani daha sert bir tavır içerisinde olması beklentisi var kamuoyunda. O nedenle zannediyorum Erdoğan buna uygun olarak tonunu değiştirdi. Evet.
Peki bu ton değişikliği, çünkü son dönemde işte büyükelçilerin atandığını biliyoruz, biraz daha normalleşme işaretleri veriliyordu, hatta baya baya veriliyordu, Netanyahu'nun gelmesi bekleniyordu, ona göre bir diyalog daha da artırılacaktı, yani bir normalleşme sürecine girilmişti. Şimdi İsrail'den böyle bir beklentisi varsa arabuluculuk konusunda bir destek, yani bunu evet arabuluculuk yapın diye böyle bir belki niyet ifadesi beklendiyse, bu gelmediyse bu normalleşme sürecini etkiler mi bu ton değişikliği bir yandan İsrail'le arada yaşanan?
Evet. Etkiler. Bir de tabii bundan sonraki olasılıklarla ilgili olarak kimin neyi göze aldığıyla da ilgili bir durum bu. Yani Türkiye bundan sonra mesela yaşanacak olanlarda örneğin bu savaş bu şekilde mi kalacak yoksa başka yerlere sıçrayacak mı? Amerika Birleşik Devletleri devrede olacak mı?
Evet.
İran mesela hedefte olacak mı? Türkiye herhangi bir pozisyon almaya zorlanacak mı? Bütün bunlar da elbette çok önemli. Yani bunları da düşünerek mesela Erdoğan hareket ediyor olabilir. Diğer taraftan yani bunların her birisinin gerçekleşmesi durumundaysa zaten İsrail'le şu andaki ilişki durumunu devam ettirmek için bir sebep kalmıyor. O yüzden bence yani bütün olasılıklarda Türkiye ile İsrail arasındaki ilişki zaten bozulacaktı yani bu şey sonrasında, yani Hamas'ın bu saldırısı ve İsrail'in de karşı saldırısı sonrasında. Dolayısıyla zaten etkilenecek olan ilişkilerin zaten bundan sonra tekrar olumsuz etkileneceği de görüldüğü için de aynı zamanda ortada kaybedecek herhangi bir durum olmadığı da hesaplandığı için bence bu ton kullanılıyor ve artık her şey göze alınmış durumda. Çünkü Netanyahu da karşısına kim çıkarsa çıksın her şeyi göze almış durumda. Netanyahu'nun da ne olacağı belli değil. Yani bu işten başarıyla çıksa da çok büyük bir hesap verme durumuyla karşı karşıya kalabilir Netanyahu. Başarısı çıkarsa zaten sonu gelmiş demektir. Dolayısıyla bundan sonra Erdoğan'ın muhatabı olmayabilir Netanyahu. O yüzden Erdoğan'ın kullandığı bu ton gelecekle ilgili olasılıklar göz önüne alındığında her olasılıkta olumlu bir, yani Türkiye açısından daha doğrusu olumsuzluk getirecek ve Erdoğan açısından dezavantaj getirecek bir ton olarak görülmeyebilir.
Evet. Burada bir şey daha etkili olabilir mi acaba? Olmuş olabilir mi diye sorayım. El Haniye'nin, Hamas liderinin İstanbul'da olduğu iddiaları, yani böyle gündeme bir geldi, hemen gündemden çıkarıldı ama bu da İsrail'in böyle tepkisini çekecek bir normalleşmeyi zaten belki de bu saatten sonra istememesine neden olabilecek bir hadise diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hmm.
Yani şimdi mesela bu olaylar başladıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2018 yılıydı zannediyorum, atmış olduğu İngilizce bir tweet vardı. O tweette en başını hatırlıyorum tweetin, şöyle diyordu: Netanyahu sakın unutma, Hamas bir terör örgütü değildir. Ve sonrasında da Filistin halkının işte bir mücadele verdiğini anlatıyor o tweette. Ne zaman bu olaylar başladı ve Erdoğan ne zaman itidal çağrısı yaptı, hemen arkasından yabancı bazı hesaplar Erdoğan'ın bu tweetini paylaşmaya başladılar. Yani İsrail bunu çok iyi biliyor. İsrail, Türkiye'nin Hamas'la olan herhangi bir şekilde ilgisini, ilişkisini çok iyi biliyor ve zaten Türkiye ile İsrail arasındaki problemlerden bir tanesi de bu. Dolayısıyla bu kesinlikle etkili. Yani Türkiye'yi bir taraf olarak görüyor İsrail. Ama Mısır öyle değil. Yani Mısır mesela o örgütlerle, Gazze'yle çok daha sıkı, çok daha aktif daha doğrusu bir ilişkiye sahip olmasına rağmen hiçbir zaman için o örgütlerin yanında yer almıyor. O yüzden Mısır mesela tercih ediliyor İsrail tarafından ama Türkiye tercih edilmiyor çünkü böyle bir söylem var. Şimdi bugün zannediyorum Milli Eğitim Bakan Yardımcısının atmış olduğu bir tweet var. Ben onu bir iddia diyelim bu. Tweet olarak gördüm ama şey diyor Netanyahu'ya. Umarım bir gün seni de vururlar, geberirsin. Ya şimdi Türkiye'de Milli Eğitim Bakan Yardımcısı yani bu şimdi bunlar tabii ki İsrail tarafından takip ediliyor.
Tabii.
Dolayısıyla şimdi böyle hani böyle bir tavrın sergilendiği bir şey, yani bir taraf elbette arabulucu olarak çok da kabul edilemez. Yani İsrail açısından söylüyorum bunu.
Hı hı. Peki şimdi ya ben görüntülere de bakınca, bu cumartesiden bu yana yaşananlara da bakınca bir soru var akılda sürekli. Kime yaradı? Neye yaradı şimdi bu olan? Yani bölgede bakıyoruz, Netanyahu diyor ki Orta Doğu'yu değiştireceğiz artık. İşte bir kara harekatı beklentisi var. Yani Hamas'ın Filistin davası dedikleri bu meseleyi dünyanın gündeminden düşmesinin belki bir sonucu olarak daha da gündeme gelmesi için böyle bir şey yaptığı yorumları da yapılıyor ama yani bir yandan tırnak içinde haklıyken haksız duruma düşme hali de söz konusu olabilir.
Evet.
Neye yaradı sorusunun bir cevabı var mı şimdiden?
<laughs> Ya şöyle bir şey, gerçekten bu çok tartışılıyor. Fakat şeyle düşünmemek lazım. Yani ifratla tefrit arasında gidip gelmemek lazım. Yani şimdi kimisi işte Hamas terör örgütüdür, Hamas Müslüman kardeştir, Hamas işte Filistin halkını temsil etmiyor. Karşı tarafta bu arada Hamas işte terör yöntemleri kullanıyor vesaire bir takım eleştirilerde bulunurken diğer tarafta İsrail'in işte çok sert bir ülke olduğu, sürekli işte Filistin halkına zulmettiği vesaire gibi takım söylemleri kullanıyor. Şimdi ikisi de aslında ikisinin de zemini var ama ikisini de belki hani objektif değerlendirmek lazım. Yani şimdi Hamas elbette Filistin halkını %100 temsil eden bir örgüt değil. Ama Filistin halkının direniş kültürü var. Direnişi içerisinde Hamas da bileşenlerden bir tanesi. Ve Hamas'ın herhangi bir şekilde örneğin bir İslami cihattan ya da Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'nden, hatta şeyden El Fetih'ten farklı bir hedefi yok. Sadece yöntemleri farklı ama diğerleri de aynı şekilde Hamas'ın böyle bir hamle yapmasını destekliyorlar aslında. Yani biz hep Hamas'tan bahsediyoruz ama diğerleri de bahsediyor ve diğer taraftan da Hamas'ın herhangi bir şekilde bu şeylerle, bu bileşenlerle, bu meseleyi paylaşmadan, konuşmadan, ki çok gizli tutulduğu da ortada, böyle bir hamleyi yapabilmesi çok da mümkün değil. Dolayısıyla Hamas bir şekilde Filistin halkının o direniş iradesini yansıttı. Ha, peki niye şimdi yansıttı? Yani ne oldu? Kim kazandı? Aslında şöyle, bunu hani ölen ya da yaralanan insan sayısı veya işte vurulan bina sayısına bakarak söyleyemeyiz. Ama şu var kesinlikle. Yıllardır herhangi bir şekilde Hamas olsun, diğer örgütler olsun, bunlar eylem yapmadıkça İsrail'in her gün ama her gün mutlaka bir Filistinlinin ölümüne sahne olan bir girişimde bulunduğunu, İsrail'in bütün uluslararası anlaşmalara rağmen, yani kendisinin altına imza attığı anlaşmalar da, Oslo gibi anlaşmalar da dahil olmak üzere anlaşmalara rağmen yeni yerleşim birimleri açtığını ve bu yerleşim birimlerini açarken örneğin bir boş araziyi kullanmak yerine doğrudan Filistinlilerin evlerine el koyduğunu, yani kendi evlerinden tekme tokat dövülerek kovuldukları bir sahneden bahsediyorum. Bunu yapmaya devam ettiğini görüyoruz. Şimdi böyle olduğu zaman insanlarda da bu öfke gittikçe artıyordu zaten. Ve dolayısıyla buna bir şekilde bir cevap verilmesi gerekiyordu. Yani şeye baktığımız zaman, hani onların kendi düşünceleri açısından baktığımız zaman. Şimdi bunu da uzun zamandır muhtemelen düşünüyorlardı. Özellikle bu şeyde Batı Şeria'da Ocak ve Şubat aylarında İsrail'in çok büyük iki saldırısı oldu. Orada da insanlar hayatlarını kaybettiler. Filistinlerin tabii bir yandan morallerinin, yani böyle bir hedef, böyle bir mücadele içerisinde morallerinin tamamen yerle bir olduğu da görüldü mesela o saldırılarda. Zannediyorum böyle bir toplumsal baskı da söz konusuydu ve böyle bir şeye karar verildi. Aylardır da devam eden bir hazırlık olduğunu zannediyorum. Böyle bir hazırlık olmadan zaten böyle bir şeyin başarılabilmesi mümkün değil. Demek ki bu sadece fevri bir davranış, herhangi bir şekilde bir şov değil ama her şeyin göze alınarak kalkışılmış olduğu bir adım. Diğer taraftan evet, şu anda mesela ekrana da geliyor. Çok sayıda bina yerle bir oldu. Çok sayıda Filistin'in hayatını kaybetti ama unutmayalım. 2015'ti zannediyorum. O zaman da İsrail'in saldırısında 2500'den fazla Filistinli hayatını kaybetmişti.
Evet.
Yani şu andakilerin yani bini bulmuş değil, yaklaşık olarak 1000 hayatını kaybedenler. Dolayısıyla artık Filistin halkı açısından herhangi bir kayıp söz konusu değil. Kaybedecek bir şeyleri yok. Geçen gün şeyi izliyordum. Filistin El Kudüs televizyonu var bunların. Oradan bir şey vardı. El Aksa affedersiniz.
Hı hı.
Bir yayınları vardı. Oraya bir baba telefon bağlantısıyla katıldı ve adam şunu söylüyor. Çok sakin bir şekilde. Diyor ki benim oğlum bu mücadele içerisinde şehit oldu. Umarım ben de bir gün onunla cennette buluşurum. Bu kadar. Artık bakışları bu şekilde. Yani Filistin halkının hepsi bu şekilde bakıyor bu meseleye. Bu arada sağcısı da solcusu da, yani Filistin Halk Kurtuluş Cephesi Marksist bir örgüt.
Hı hı.
Ama Hamas'la aynı yerde, aynı düşüncede yer alabiliyor. O yüzden burada yani kim kazandı? Filistin halkı yeniden aslında o ruhunu kazandı. O 70'li yıllardaki özellikle solun, laik örgütlerin mücadele zamanında Filistinli kitlelere öğrettikleri o mücadele ruhunu tekrar kazandı. Bundan sonra zannediyorum aynı olmayacak. Yani hiçbir şey aynı olmayacak demiyorum ama mücadeleleri aynı olmayacak. İsrail ise sınırları hani değiştirmekten kastı ne olabilir?
Evet. Soracaktım onu.
Etrafındaki ülkelere bakalım. Yani bir Mısır var, iki işte Lübnan var, üç bizatihi Filistin'in kendisi var, Ürdün var. Şimdi buralara İsrail'in saldırı düzenleyip ilerlemesi vesaire gibi bir şey kastediliyorsa böyle bir şey mümkün değil. Diğer taraftansa Amerika Birleşik Devletleri'nin de içinde olduğu çok daha büyük bir şey eğer düşünülüyorsa o zaman zaten salon karışacak, yani herkes birbirine girecek. Yani burada bu durumda gerçekten İsrail'in sınırları bile değişebilir.
Yani bunun da hesaplanması gerekiyor.
Daha büyük, çok daha büyük ölçekli bir şey.
Tabii, tabii, tabii. Yani çok daha büyük ölçü.
Bundan yani yakın coğrafya Türkiye'nin de etkilenme ihtimali herhalde öyle sıfır falan değildir.
Kesinlikle.
Değil mi? Var.
Kesinlikle değil. Bu arada tabii Türkiye'yi de bir pozisyon almaya zorlayacaklar.
Hı hı.
Yani böyle bir şey olursa bu işin içerisine Irak da girecek, İran da girecek, Suriye zaten dibinde, hemen yanı başında. Onlar da girecekler ve Türkiye'nin pozisyon almaya zorlandığını görebiliriz. Eğer zorlanırsa Türkiye'nin ne bileyim yüzyıllardır işte komşu olduğu bir İran'a karşı nasıl bir tavır içerisinde olacağı da elbette soru işaretlerinden bir tanesi. Dolayısıyla Türkiye'ye karşı bu koalisyonun tavrı veya Türkiye'nin bu savaş içerisindeki pozisyonu elbette yani bir takım tarihsel dönemeçler içerisinde Türkiye'nin de yer almasına sebep olabilir.
Ha, tabii.
Ama buradan nasıl bir sonuç çıkar doğrusu bunu şu anda söyleyebilmek çok da mümkün değil.
Ya Türkiye açısından hele ne kadar müspet, ne kadar menfi olacak, ne çıkacak.
Evet.
Bir de orada belki hani İran'da demişken Azerbaycan'ı da söylemeden olmaz herhalde.
Evet.
Çünkü iki...
Çok evet, teşekkür ederim gerçekten.
Buyurun, buyurun.
İran Azerbaycan'ı da hatırlattığınız için. Azerbaycan İsrail'in çok yakın müttefiki.
Çok.
Yani böyle bir durumda onlar da gireceklerdir devreye. Evet.
Evet. Peki o zaman şöyle de sorayım. Kara harekatı konusunda bir soru işaretiniz var mı? Yani o kesin olacak diyor musunuz?
Yani şöyle, kara harekatı çok kolay değil. Gerçekten zor.
Bunu dün Sayın Haldun Solmaztürk'le konuştuğumda şey demişti. Hani meskun mahal savaşı derler ya, bu daha zorlayıcı bir şeydir dediğiniz şey.
Tabii, tabii. Meskun Mahal Savaşı kesinlikle çok daha zor.
Hı.
Şimdi birkaç örnek vereceğim, belki izleyicilerimiz açısından daha pratik olabilir.
Lütfen.
Mesela Rusya Kiev'e giremedi.
Evet.
Yani denedi en başlarda ama giremedi. Yani bütün bu şeyler, çeperlerden geri dönmek zorunda kaldı çünkü zorlandı, giremedi. Neden? Çünkü kendisini bekleyen sürprizler var. Yani tahkimat tam yapılmış. Dolayısıyla savunan taraf her zaman için 3'e 1 oranında daha avantajlıdır yani bu tür kara savaşlarında. İkincisi ise Musul. Musul'da IŞİD vardı. Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon ülkeleri, Irak ordusu, Haşdi Şabi ve Peşmerge yaklaşık bir 70-80 bin kişilik güçle, Amerika tabii havadan bombardıman yaptı ama girmeye çalıştılar ve Mısır'a 3 ayda ancak girebildiler. Suriye, Şam'ın bir mahallesi yani semtine 2 sene boyunca giremedi. 2 sene boyunca düşünebiliyor musunuz? Çünkü altta tüneller var ve üstte binalar var. Fakat çok iyi şeyler, pozisyon almışlar ve içeriye sokmuyorlar. Dolayısıyla aynı durum Gazze için de geçerli olabilir. Bu arada tank, top, uçak, işte havadan bombardıman ise bunların hiçbirisi işe yaramıyor.
Hı hı.
O yüzden bu şey değil, kolay bir şey değil. İkincisi İşte tanklar vesaire hani girmek zorunda. Hamas'ın elinde veya diğer örgütlerin elinde bu tankları vurabilecek kapasitede şeyler var. Roketler var. Yani tıpkı işte İsrail'e fırlattıkları roketler gibi. Bu arada muhtemelen birkaç yüz bin roket vardır.
Hı hı.
Abartılı gelebilir rakam değil. Çünkü sadece Hizbullah'ın elinde şu anda ayrı ayrı bir örnek olarak 100 binin üzerinde roket var. Yani demek ki bunlar çok hazırlar yani bir takım şeylere. Şimdi böyle bir durumda
Dolayısıyla Hizbullah da bu işe dahil olacak mı, iyice içerisinde olacak diyebilir miyiz acaba?
yani Hizbullah dahil olmak istemiyor aslında.
Görünüyor. Hı.
Yaptıkları açıklamalardan bunu görüyoruz. Fakat son birkaç gündür mavi hatta Lübnan İsrail sınırında bazı karşılıklı atışlar yapılıyor ki bugün de yapıldı bu.
Evet. Evet, evet, evet. O yüzden.
Dolayısıyla Hizbullah çekilmeye çalışılıyor bu işin içerisine. Yani oradan yapılan atışların bazıları Hizbullah'ın dışında atışlar. Fakat İsrail'den yapılan bir açıklama var. O da çok kritik. Şöyle, başkaları tarafından yapılsa da biz bunun sorumlusu olarak Hizbullah'ı göreceğiz. Çünkü orası Hizbullah bölgesi. Ha, yani arada bir tahrik olur, başka bir şey olur mu onu bilmiyorum.
Evet.
Ama Hizbullah'ın sadece birkaç atışla şu anda yetinmek istediğini zannediyorum. Diğer taraftan hazır olduğunu ama belirtmek lazım. Yıllardır zaten her yaz işte Hizbullah-İsrail savaşı olacak deniliyordu. Ve gerçekten de Hizbullah böyle bir savaşa hazır. Ama ben şu anda müdahil olmak istediğini zannetmiyorum. Eğer kara harekatı olur da şey olursa, İsrail herhangi bir şekilde biraz işte ilerleme kaydedebilirse o zaman belki Hizbullah da devreye girebilir.
Hı.
Ya da diğer örgütlerin çok zor duruma düşmesi, artık işin bitmek üzere olması durumunda Hizbullah devreye girebilir ama ben bunu da düşük bir olasılık olarak görüyorum. Dolayısıyla Hizbullah şu anda çok dikkatli davranıyor girmemek için.
Bir şey daha, Suriye'yi de herhalde burada anmadan geçmek doğru olmaz. Çünkü en son Suriye'den füzeler atıldığına dair İsrail ordusunun bir açıklaması vardı. Top ve havan mermileriyle karşılık verdik deniliyor.
Evet.
Şimdi Suriye'de deyince iş, hani ara ara biz çünkü İsrail'in Suriye'yi vurduğuna dair haberlerde iletiyorduk. Yani böyle de bir süreçlere de şahitlik ettik.
Hmm.
Suriye deyince akla Rusya da geliyor tabii doğal olarak.
Evet.
Hem burada bu dengenin içerisinde Suriye'yi nasıl konumlamak lazım? Onunla ilgili nasıl bir inisiyatif alır İsrail ya da işte diğer güçler açısından ve Rusya mesela arabuluculuğu Rusya yapmak ister mi? Ya da böyle bir rolü olur mu? Benzer bir rolü.
Rusya arabuluculuk yapmak isteyebilir. Fakat Rusya ile İsrail'in arasının şu anda çok da iyi olmadığını söylemek lazım Ukrayna Savaşı nedeniyle. Çünkü İsrail Ukrayna'yı destekliyor. Dolayısıyla Rusya'yı kabul etmeyebilir İsrail. İkincisi zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu bir yerde İsrail'in herhangi bir şekilde Rusya ile hareket etmesi Biden'a çok büyük bir darbe olacaktır. O yüzden zannetmiyorum böyle bir şeyin olacağını. İkincisi ise Suriye içerisinden yapılan bir takım atışlar sadece yani Rusya'nın kontrol edebileceği bir şey değil. Zaten Golan bölgesinde sürekli bir takım atışlar yapılıyordu. Daha önce de yapılıyordu. Ve bunlar aslında çok sınırlı bu arada. Yani İsrail'e yönelik saldırı olarak bile görülemez. Yani karşı tarafa atılan işte şeyler. Çok kısa menzilli şeyler bunlar. Yani örneğin bir stratejik bir füze vesairenin fırlatıldığı yok şeye karşı, İsrail'e karşı. Dolayısıyla evet, belki ona karşılık verecektir İsrail. Ama bunu bu savaş bağlamı içerisinde kendisine yapılan bir hareket olarak görmeyebilir. Ha eğer Amerika Birleşik Devletleri herhangi bir şekilde bir gerekçe yaratmak isterse bu elbette bulunacaktır. Mesela şimdiye kadar işte İran'ın planlama ya da uygulama aşamasında sorumluluğu olduğuna dair bir veri yok elimizde dediler. Yani hem Amerika hem İsrail, ama aynı zamanda araştırmalarımız da devam ediyor dediler. Bu arada İsrail basınında ilginçtir, bir takım şeyler var. Yani televizyon kanalları var. Bunlar sürekli İran'ın da müdahil olduğu, ne bileyim işte İranlı bir yetkilinin bu toplantılarda bulunduğu vesaire. Dışişleri Bakanı'nı bile andılar yani. Abdullahyan'ı bile andılar. İnandırıcı değil ama devam ediyorlar bunu pompalamaya.
Peki.
Dolayısıyla bu şey kapısı açık. Yani İran ve Suriye'nin bu işte sorumlu görülebilmelerinin kapısı açık.
Kapısı açık.
Bunu da ancak saldırmaya karar verirlerse yapacaklar. Tıpkı işte kimyasal vesaire söylemlerinde olduğu gibi ya da Irak'ın işte kimyasalı var olduğu o söyleminde olduğu gibi.
Evet. O zaman peki.
O yüzden orada bu olacak ama bu şeyde Golan'daki saldırılarda Rusya'nın herhangi bir etkisi yok. Bunu kontrol edebilme şansı da yok.
Peki.
Hatta yani Suriye'nin kendisinin ben böyle bir şey içerisinde, tavır içerisinde olduğunu zannetmiyorum. Ama böyle bir şeyin olmasına çok ses de çıkartmayabilirler. Çünkü karşılıklı böyle şeyler var. Yani bir taraftan bir kaşıma da var. Yani bir takım tahrikler de yapılıyor. Herkes gerçekten eller tetikte bekliyor şu anda.
Peki. Takip edeceğiz. <laughs> Birlikte anlamaya çalışacağız sizlere sorarak.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Musa Bey, sağ olun, eksik olmayın.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyorum.